Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Bay Yanlış dizisinden kamera arkası Özge Gürel Can'dan yeni resmi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de bu resimleri görüp çok mutlu olursunuz. Bay Yanlış dizi setinde çok güzel yepyeni paylaşımlar oluyor ve ben de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bay Yanlış setinde sular durulmuyor. Muhteşem sahneleriyle herkesin sevgisini kazanmaya devam ediyor. Ve dizide Özgür ve Ezgi birbirlerine aşıklar ama Özgür Ezgi'nin kalbini çok fena kırdı ve Ezgi annesiyle birlikte annesinin yaşadığı yere gitti ve orada kalmaya kaldı ve kaldığı evinden taşındı. Bakalım Özgür Ezgi'nin bu durumunu kabullenebilecek mi? Yoksa Ezgi ile birlikte Ezgi'nin yaşadığı yere Muğla'ya geri mi dönecek? Evet arkadaşlar, bu ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız ve diziden ilk tüyoları duymak istiyorsanız benim kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik de sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videomu beğendiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalın.